Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi iki haftadır biliyorsunuz bir hafta duyu organlarını, bir hafta duyu organları ile ilgili e, rahatsızlıkları ve bunların tedavi yöntemlerinden bahsettik. Organ bağışından bahsettik. Hemen arkadaşlar diğer konuya geçmek istemedik. Biraz pekişsin. E, biliyorsunuz okulda olsaydık bu konu üzerinde e, uzun süre duracaktık. Şimdi de aynı şeyi yapalım dedik. Hemen elektrik konusuna geçerek e, bu konu böyle arkada kalsın istemedik gençler. Şimdi bu hafta yine ben size duyu organları ile ilgili iki tane test çözeceğim. Bir tanesi işte duyu organları, diğeri de bunların sağlığı ile ilgili. E, soru çözerken de bir yandan tekrar edeceğiz. Sonra da bunlarla ilgili size test ve denemeler vereceğim. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. Yukarıda görselde gözü oluşturan yapı ve organlar gösterilmiş. Buna göre bu yapıda yer alan damar tabaka ile ilgili diyor. Gözü üç kısma ayırmıştık hatırlıyorsanız. Bu üç kısım neydi? Sert tabaka, damar tabaka, ağ tabaka. Şimdi bakalım gençler. Bulundurduğu kan damarları ile gözün beslenmesini sağlar demiş. Doğrudur. Damar tabakada damarlar bulunur. Gözün ön kısmını kalınlaşarak irisi oluşturur demiş. Bu da doğrudur. Gözün ön kısmını şurası irisi oluşturur arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki sert tabakada sadece ne vardı? Kornea vardı değil mi? Şeffaf olan kısım. Bu da doğrudur. Işığın algılanmasını sağlayan reseptörler bu tabakada bulunur demiş. Hayır, bunlar e, A tabakada bulunur gençler. O yüzden cevabımız A şıkkı. Diğer sorumuza bakalım. Cisimlerin sertliğinin, yumuşaklığının, sıcaklığının, soğukluğunun algılanmasını sağlayan duyu organı deridir. Aşağıda deriye ait bir görsel verilmiştir. Buna göre demiş, derinin alt derinin yapısı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Şıklara hiç bakmadan kendimiz de alt deri ile ilgili bilgiler söyleyebiliriz değil mi? Alt deri canlıdır demiştik hatırlıyorsanız. Alt deride işte yağ tabaka vardır demiştik. Ter bezleri bulunur demiştik. Şimdi bir bakalım. Şıklarda bunlarla ilgili neler var? Üst deriden daha kalındır. Evet, zaten buradan da görüyoruz. Bakın üst deri şu kadar ama alt deri daha fazla. Ter bezleri bu kısımda bulunur. Doğru. Vücut ısısının korunmasını sağlar. Evet arkadaşlar, yağlar burada olduğu için ısıyı da sağlar. Deriye rengini veren pigmentler burada bulunur demiş. D şıkkında. Tabii ki yanlış. Deriye rengini veren kısım üsttedir.
Bu yüzden D şıkkımız yanlış. üçe bakalım. Naciye kış mevsiminden ilkbahar mevsimine geçerken mevsim değişikliğinden etkilenmiş ve grip olmuştur. Naciye grip olduğu süre boyunca hem rahat nefes alamamış hem de yediği yemeklerin lezzetini tam olarak algılayamamıştır. Bize de böyle olur değil mi gençler? Grip olduğumuz zaman ya deriz grip olduğuma yanmıyorum da hiçbir şeyden tad alamıyorum. Yediğim hiçbir yemeğin lezzeti yok. İşte uyku uyuyamıyorum çünkü rahat nefes alamıyorum dersiniz değil mi? Buna göre bu durumun nedeni ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. B'de demiş ki herhangi bir hastalıkta tat alma duyusu yok olur. He, herhangi bir hastalıktan bahsetmemiş ama burada gripten bahsetmiş. Grip olunca hiçbir şekilde tat alınamaz. Yukarıda hiçbir şekilde dememiş. O yüzden burada da bir kesinlik olduğu için gider. Grip olmakla tat alma arasında bir bağlantı yoktur. Hmm. E madem bağlantı yok neden grip olduğumuzda tad alamıyoruz? O zaman bu da gitti. A'ya bakalım. Koku ve tad alma duyuları birlikte çalışır. Evet arkadaşlar bakın şurada ne diyor? Grip olduğu süre boyunca hem rahat nefes alamamış hem de yediği yemeklerin lezzetini tam olarak algılayamamıştır diyor. Yani hem koku hem de tad alma duyuları birlikte çalıştığı için burada işlev görememiş. Bu yüzden cevabımız A şıkkımız olacak. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bazı insanlarda kalıtsal olan ve tat körlüğü adı verilen hastalık ortaya çıkabilir. Bu hastalığa sahip olan kişi bazı tatları algılayamaz. Tat körlüğü ile ilgili duyu organları kusurudur. Evet arkadaşlar, sonuçta e, bu bir rahatsızlık olduğu için duyu organı kusurudur diyebiliriz değil mi? Bu doğrudur. Ağız sağlığı dikkat edildiği durumlarda düzelebilir. Ama bu e, kalıtsal bir rahatsızlık dediği için, bakın şurada kalıtsal dediği için e, kalıtsal rahatsızlıklar arkadaşlar genetik olarak aktarılır ve dikkat edilmeli bir alakası yoktur. Tedavisi yoktur demiş. Evet gençler, kalıtsal hastalıkların tedavisi yoktur. Bu da doğrudur. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki görselde görme engellilerin okuyup yazmada kullandıkları Braille adı verilen kabartma yazılar görülmektedir. Bu yazı sistemindeki kabartma noktaları görme engelliler parmak uçlarıyla okur. Braille yazı sisteminde yazı yazabilme için özel yapılmış tablet ya da daktilo gibi araçlar kullanılır.
Bu olayla ilgili demiş. Bakalım. Bir de diyor ki arkadaşlar, engelli bireyler için yaşamlarını kolaylaştıran teknolojik aletler geliştirilmiştir. Doğru, bu yaşamı kolaylaştırır değil mi? Her engel üretilen teknolojik aletler yardımıyla ulaşılabilir. Ama burada sadece görme engellilerden bahsetmiş. Her engelin bir şekilde e, teknolojik aletlerle aşılabildiğinden haberimiz yok bu yazıyla ilgili olarak söylersek. Görme engelliler yalnızca Braille yazıları ile iletişim kurabilirler. Bunu işte ben Braille diye okuyorum. Değişik şekilde de okuyanlar var arkadaşlar. E, kabartma yazısının diğer adı diyelim. Yazıları ile iletişim kurabilirler. Çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Burada yalnızca dediği için bu da gider gençler. Bu tarz şeylere dikkat edin. Eğer sorularda e, kesinlikle, tamamen, yalnızca, sadece gibi kelimeler varsa arkadaşlar bunlardan şüphelenin. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız A olacak. Altıncı sorumuza bakalım. Dilin yüzeyine dağılmış çok sayıda tat tomurcuğu vardır. Tat tomurcukları tatları algılamaya yarayan almaçlara sahiptir. Bu almaçlar acı, tatlı, tuzlu ve ekşi tatların algılanmasını sağlar. Aşağıda bir görsel verilmiş. Buna göre demiş hangisi doğrudur? Hatırlayalım gençler, dilimizin en ucu tatlıyı, en arkası acıyı, ön yanlar tuzluyu, arka yanlar ekşiyi daha fazla algılamamızı sağlıyordu. Ama bunun dışında dilimizin her kısmında bütün tatları algılayabilecek tomurcuklar var demiştik. Acı biberin tadı pembe bölgede algılanamaz demiş. Yanlış. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Acı sadece arkada değildir. Sadece arkada daha yoğun algılanır. Onun dışında her taraflarda acıyı algılayabiliriz. Tat almaçları yalnızca üzerlerinde yazan tatları algılar. Hmm. Tuzlu yiyecekler en fazla sarı bölgelerde hissedilir. Evet arkadaşlar. Tuzlu yiyecekler en fazla dediği için en yoğun buralarda hissedilir. Bu yüzden cevabımız C olacak. Evet, şimdi de sistemlerin sağlığı ile ilgili olan sorularımıza geçelim. Evet, şuradan bakınca bile arkadaşlar bunun böyle bir insülin iğnesi olduğu anlaşılıyor ama sorumuzu bir okuyalım. Vücudumuzun enerji ihtiyacı yiyeceklerdeki karbonhidrat, protein ve yağlardan sağlanır. Kana geçebilmek için en küçük yapı taşlarına ayrılan besin öğelerinden en önemlisi basit şeker adı verilen glikozdur. Glikoz başta beyin olmak üzere vücudun tüm organlarının önemli besin kaynağıdır. Hücreler glikozu kullanmak için pankreastan salgılanan hormonların yardımına ihtiyaç duyar. Can pankreasın görevini tam olarak yapamamasından dolayı insülin iğnesi vurulmak zorundadır.
Buna göre demiş. Bakalım şimdi. Can'ın yaşadığı sağlık sorununun sebebi adrenalin hormonunun görevini yapamamasıdır. E, yukarıda pankreas demiş, burada adrenalin demiş. Yanlış. Değil mi? İnsülin iğnesi tarafından enjekte edilen sıvı kandaki glikoz miktarını arttırır demiş. Arkadaşlar, e, kandaki insülin miktarını arttırmaz. Bak ne diyor? Hücreler glikozu kullanmak için pankreastan salgılanan hormonların yardımına ihtiyaç duyarlar. Glikozu kullanamadığından dolayı biz insülin hormonu vuruyoruz. Yani kan şekeri yükseldiği için ya da alçaldığı için. Sadece e, glikoz miktarını arttırır demek yanlış olur. Dengelemek için insülin hormonu vurulurlar. Bu yüzden bu da gitti. Can'ın hastalığı tedavi edilmezse doku ve organlarda hasara yol açabilir. Evet, sonuçta bir hastalıktır. Ve beyne e, glikoz gitmezse arkadaşlar diğer organlarımız da kötü etkilenir. Can idrar tahlili vermiş olsa idrarında glikoza rastlanır. Evet, daha önce de konuyu anlatırken ne demiştik? Sağlıklı bir insanın idrarında glikoz olmaz. İdrarda glikoz varsa şeker hastası demektir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur. İnsanda duyu organlarındaki engeller ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Engelli bireyler çevrelerinde uyum sağlamada normal bireylere göre bazı zorluklar çeker. Evet arkadaşlar, çekebiliyorlar maalesef. Engellilerin çevreyle olan iletişimini sağlamak için işaret dili ve Braille alfabesi gibi yöntemler geliştirilmiştir. Doğrudur. Çevremizde yaşayan engelli kişilere karşı her zaman anlayışlı, yardımsever ve dürüst olmalıyız kesinlikle. Bazı işleri yapamayacaklarını onlara söylemeliyiz. Bu tabii ki olumsuz bir şey değil mi arkadaşlar? Tutup da sen bunu yapamazsın, bunu edemezsin demek çok üzücü bir şey. O yüzden bu yanlış. Üçüncü sorumuza bakalım. Göz sağlığını korumak için yukarıdakilerden hangileri, yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır demiş. Bakalım şimdi. Gözlerimizi temiz tutmalıyız. Doğru. Gözlerimizi aşırı ışıktan korumalıyız. E, doğru. Çok fazla ışık zarar verir. A vitamini içeren besinler tüketmeliyiz. Evet, gözlere iyi gelir arkadaşlar. Kitap, gazete okuma mesafesini on beş santimetre tutmalıyız. on beş santimetre de çok yakın olur arkadaşlar. Düşünsenize. on beş santimetre şurada. Hemen size cetvelle göstermek istiyorum. Bakalım. Evet, cetveli buldum gençler. Şöyle bakalım. on beş santim diyor. Yani bir bu kadar. Bir de şöyle bir beş santimlik kadar. Şöyle gösterelim. Bu kadar. Bir de şu kadarlık bir şey olacak değil mi? Şöyle bir mesafeden kitabı okuduğunuzu düşünün. Çok yakın olur arkadaşlar. on beş santim.
Bu yüzden Zeynep'in söylediği yanlış olur. Diğer sorumuza geçelim. Destek ve hareket sisteminin sağlığının korunması ile ilgili olarak aşağıdaki öğrenci ifadelerinden hangileri yanlıştır? Süt ve süt ürünleri yeterli miktarda tüketilmeli. Evet, kemiklerimizin sağlığı için süt önemlidir kalsiyum miktarı açısından. Ağır cisimler kaldırmamalıyız. Doğru. Oturup kalkarken ani hareketlerden kaçınmalıyız. Doğru. Haftada yalnızca bir gün spor yapmalıyız. Mm-mm. Sporu düzenli yapmalıyız arkadaşlar. Bu yüzden bu yanlış. Buraya bakalım. Yukarıda verilen boşluklara sırasıyla hangi ifadeler yerleştirilmelidir? Kişinin hayattayken serbest iradesiyle öldükten sonra doku ve organlarının başka hastaların tedavisi için kullanılmasına izin vermesine biz ne diyoruz gençler? Organ bağışı diyoruz. Bu yüzden C ve D şıklarımız gitti. Vücutta görevini yapamayan bir organın yerine canlı bir insandan veya ölüden alınan sağlam ve aynı görevi üstlenecek bir organın nakledilmesine de tabii ki organ nakli diyoruz. Cevabımız ne olacak? A şıkkı. Evet, son sorumuza bakalım. Öğrencilerin sunum yapacağı konu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Serkan öğretmen fen bilimleri dersinde öğrencilerine sunum yapmak üzere bir proje ödevi vermiş. Öğrencilerin sunum için yukarıdaki pankartları hazırlamışlardır. Ne demişler? Sigaraya hayır, dumansız hava sahasına evet. Dünyanın akciğerleri oran, olan ormanları koruyalım. Ağaçlarda kurşunsuz benzin kullanalım. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanalım. E, hep neyle ilgili arkadaşlar? Havayla ilgili, nefesle ilgili, solunumla ilgili cümleler. Şimdi şıklara bakalım. Solunum sistemi hastalıkları. Hastalıkla ilgili bir cümle yukarıda yok. Solunum sisteminde kullanılan teknolojik gelişmeler. Yine yukarıda bununla ilgili bir cümle yok. Sigaranın zararları şunlar şunlar şunlardır diye bir cümle yok. Solunum sistemi sağlığı için yapılması gerekenler, evet bakın hep ne diyor? Araçlarda kurşunsuz benzin kullanın. Bunu bunu yapın. Değil mi? Ormanları koruyun. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanın. Yapılması gerekenleri söylediği için arkadaşlar cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Şimdi ben size buna benzer sistemlerin sağlığıyla ilgili, denetleyici ve düzenleyici sistemlerle ilgili arkadaşlar testler ve etkinlikler vereceğim. Özellikle şöyle bir uygulama göndereceğim size. Bu uygulamayı defterimize yazacağız cevaplarıyla birlikte. Ama onun dışındaki testleri defterinize yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.